Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Biz çok iyiyiz arkadaşlar. Varşovalılar olarak, çünkü hava muhteşem yine Varşova'da. Ben ne kadar uzun kolluyla olsam da, çünkü biraz hastayım. Sesimden de anlayacağınız için, ama bugün bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım siz daha iyisinizdir. Umarım benden çok daha iyisinizdir. Evet arkadaşlar, öncelikle videoya başlamadan önce kendimi biraz tanıtayım. Kanala ilk defa gelenler için. Ben Tuğçe Ongun. Bu videoda arkadaşlar Polonya'daki 5 yıllık serüvenimi, maceralarımı, deneyimlerimi, eğitimle ilgili deneyimlerimi, yine iş hayatıyla ilgili deneyimlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Nacizane olarak fikirlerimi size iletiyorum. Kanalıma ilk defa gelenler için diğer videolarımı izlemeleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Polonya ile alakalı olarak ihtiyacı olan bütün bilgilere benim kanalımdan ulaşabilirler arkadaşlar. O konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konu çalışma izniyle alakalı olarak son durum. Şimdi arkadaşlar bana YouTube'da yorum olarak ve mesaj olarak birçok soru geliyor. Çalışma izinleriyle alakalı olarak çalışma izinleri durduruldu mu? Bu gibi sorular geliyor. Yasal olarak çalışma izinleri durdurulmadı arkadaşlar. Çalışma izinleri devam ediyor. Ama sorun şu. Sorun bizim, sizin de bildiğiniz gibi sorun şu ki randevu yok. Yani randevuları sürekli olarak deniyorsunuz, biliyorum. Randevular açılmıyor ama arkadaşlar öyle ya da böyle randevu alacaksınız. Yani biliyorsunuz ki daha önceki videolarımızda birçok kez anlattık biz. Randevu bulmak için sürekli olarak bilgisayarın başını beklemek gerekiyor. Sadece 2 kere falan açıyorlar günde. O günde açtıkları zaman boşluğu yakalamak gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında bu randevu olayı daha önce de sıkıntı olmuştu. Yine sıkıntı. Yani bu randevu olayını VFS'de biz aşamıyoruz biliyorsunuz. Her zaman problem oluyor. Ama bu demek değil ki Polonya çalışma vizeleri durduruldu. Durdurulmadı arkadaşlar. Polonya çalışma vizeleri devam ediyor. Ama size daha önce de anlattığım gibi VFS'de bir sıkıntı var randevuları açma konusunda. Biliyorsunuz Polonya Başkonsolosluğu doğrudan kabul etmiyor vize başvurularını. VFS adlı bir aracı bir firma ile çalışıyor ve bu firmada sürekli olarak sıkıntı yaşıyoruz. Daha önce de böyle sıkıntılar yaşandı, yaşanıyor. Ama benim size tavsiyem, bu sizi yıldırmasın, bu sizi korkutmasın. Çalışma vizeleri devam ediyor. Randevuları aramaya ne yapacağız? Devam edeceğiz arkadaşlar. Benim zaman zaman arkadaşlar soruyor, benim yapabileceğim yardım olarak benim yapabileceğim bir şey yok maalesef. Yani hani benim yapabileceğim tek şey sizin gibi bilgisayarın başında beklemek olur. Onun dışında bizim yapabileceğimiz bir şey yok maalesef arkadaşlar.
Bilgisayarın başında bekleyeceğiz. Herhangi bir yer açılırsa o randevuyu hemen almaya çalışacağız. Yapabileceğimiz şey bu olur arkadaşlar. Onun dışında yine dediğim gibi bu randevu olaylarıyla alakalı olarak biliyorsunuz ki çok fazla Ukraynalı geldi Polonya'ya. Ama gelen bu Ukraynalıların %99'u kadın arkadaşlar. Kadınlar olduğu için de böyle çalışma yeri olarak çok bir istihdam yapmadılar. O yüzden de hala Polonya'da bir potansiyel var. Çalışma potansiyeli, her ne kadar işler zora gitse de, zor olsa da bir çalışma potansiyeli var Polonya'da hala. Bu yüzden de sakın ümitsizliğe kapılmayın. İş aramaya devam edin. Vize randevularına gelince randevu aramaya devam edin. Bir olumsuzluğa kapılmayın. Dediğim gibi bu geçici bir süreç. Şu an Ukrayna-Rusya savaşından dolayı bir sıkıntı var. Ama bu olay geçecek. Gelenlerin zaten %99'u kadın, çocuklar. Bunlar da zaten aktif olarak bir istihdam, erkeklerin yapabileceği işlere istihdam sağlayamadılar arkadaşlar. O yüzden de hala bir istihdam açığı var Polonya'da. Bu yüzden de ben size tavsiye ediyorum. İş aramalarını bırakmayın. Eğer Polonya'da yaşamak gibi bir hayaliniz varsa iş aramalarına, işçi vizesi, çalışma vizesi olan ilginiz azalmasın arkadaşlar. Devam ediyor. Daha da iyi olacağını umuyorum ben. Şu her şey biraz durulunca, şu an biliyorsunuz ki hala durulmadı. Bunun dışında arkadaşlar bana bir sorunuz varsa biliyorsunuz ki YouTube'dan her zaman iletebilirsiniz. YouTube'da sorulara özellikle YouTube'dan daha hızlı dönüyorum. Çünkü bazen Instagram'da görmeyebiliyorum. YouTube'u çok aktif kullanıyorum. Herhangi bir sorunuz varsa bana iletin. Bu kanalı ve bu videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum ve tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Bu kanalda güzel içerikler üretmek istiyorum. Güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum ve sizlere yararlı olacağını gerçekten inanıyorum. Bu yüzden de iletişimde kalalım. Sosyal medyalarımızı hala takip etmeyen varsa takip etsin ki Instagram'da da genel olarak seyahat ettiğim yerleri, Polonya ile alakalı düşüncelerimi ve beklentilerimi paylaşıyorum. Bu şekilde iletişimde kalalım arkadaşlar. Yine sorusu olanlar dediğim gibi bana YouTube'dan her zaman iletebilir. YouTube'daki sorulara çok hızlı bir şekilde dönüyorum biliyorsunuz. Tekrardan bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu videoyu bana gelen sorular doğrultusunda yaptım. Size bir ilham ve sorulara cevap olsun diye. Çünkü herkes korkuyor, hani Polonya acaba kapattı mı diye. Kapatmadı. Randevular açık. Sadece randevu bulamıyoruz. Aramaya devam. Yılmak yok arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.